Her sabah annemin sessiz iç çekişleriyle uyanmaya başlamıştım. Annemin gündüzleri yüzü gülmüyor, her gece ağlıyordu. Saçlarımı okşuyor, gözlerime bakıyor, kadersizim diyordu. Kadersizim kızım, bahtı karalım benim. Ama ne kadar sorsam da niye ağladığını söylemiyordu. Daha küçücüksün yavrum, büyüyünce anlayacaksın. Babama koşuyordum, babam mutfakta sigara içiyor. Hadi sanla git kızım, duman seni hasta eder diyordu. Sen niye içiyorsun o zaman baba? Sigara senin sağlığına zararlı değil mi yani? Yorgun gözleriyle öyle ya, doğru söylüyorsun kızım deyip gülümsüyordu. Dudak kıvrımlarında kaybolan sanki yaralı bir gülümsemeydi. Acı bir gülümseme. Oysa benim babam böyle gülümsemezdi. Gözlerime acı acı bakıp hadi sen sanla geç demezdi. Hem nedense son zamanlarda babam çok öksürüyor, annem de çok ağlıyordu. Annemin sessiz iç çekişleriyle uyanmaya başlamıştım. Ne çizgi filmleri seviyordum artık, ne Barbie bebekleri. Babamın yüzü gülmüyor, annem hep ağlıyordu. 5,5 yaşındaydım. Üstelik günler hiç mi hiç geçmiyordu. Herkes daha küçüksün derken 6 yaşım bir türlü gelmiyordu. Sabahları erken kalkıyorduk. Annem beni komşuya bırakıyor, babamla yan yana yürüyüp kayboluyorlardı sokağın öbür tarafında. Oysa annem çalışmıyordu. Babam da erkenden niye nereye gider söylemiyordu. Pencerenin önünde dönüşlerini bekliyor, geldiklerini uzaktan ta uzaktan görünce dünyalar benim oluyordu.
Sonra yaz geldi. Doğum günüme 2 gün kalmıştı. Herkes ne istersin diyordu. Ben susuyordum. İçimden hiçbir şey istemek gelmiyordu. Sonra sonra ne olduysa o gece oldu. O gece annemin sessiz hıçkırıkları depreme dönüştü sanki. Ben odamda çıkarken içeriden sesler geliyordu. Hem ev ne çok kalabalıktı. Halamlar ağlıyor, büyük annem ağıt yakıyordu. Dedem Kur'an okuyor, komşular beni tutuyordu. Nedense bir an gözlerim babamı aradı. Ama evimiz çok kalabalıktı. Sanki babam bu kalabalıkta kayıptı. Ben baba dedim, baba, babam, annem yavrum dedi. Sarıldı boynuma. Sanki yıllardır hiç görmemiş gibi. Haykırdı sonra kızım, iki gözüm, kızım, iki gözüm. Babama ne oldu dedim. Yine cevap vermek yerine kadersizim, bahtı karalım dedi. Anne babam dedim, babam, babam. Ben de ağlamaya başladım. Baban artık yok dedi. Baban artık yok. Baban öldü. Baban öldü yavrum. Baban artık öldü dedi.